Aa biri geçiyor mu?
Lan mı? Öyle bir şey yok bu arada.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Öldü mü o abi?
İçinde. Diğeri öldü öldü. O diğeri sisin içinde ama.
Ben birine sıktım da düşmedi. Tam göremedim. Şuradaydı.
Sisin içinde birisi. Evet sis bitti kardeşim. Duvar engeli ya of. Düştü o.
ئەو فوری بوو داونی کرد لەو بەرەوە.
مام بۆ جێ برای خۆت کۆر لای ما ئەزوبە ڕابچینە جێ.
سەنگەرێش مام سەنگەرێش ئێچ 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 ئێچ.
بڕۆین ئەبێ بێین بڕۆین.
چوونەتە ئەو بەر ئاو کوڕینە. هەمیان چوونەتە ئەو بەر ئاو.
یان بچینە پێش.
ها ئەوەرن.
سمۆکەن دەی سمۆکەن بەقوم.
بۆ چ بۆ ڕوومانەیە؟
بۆ چی و ڕوومانەیە نازانم.
Marked a location.
دانێشیان لێ ماوە. ئۆکەی ئۆکەی یەک دقە یەک دقە یەک سانیە یەک سانیە.
کەمپی کردیە کەمپی کردیە کەمپی کردیە.
مایکە سەر تیپ.
Tamam abi.
Ha burada. Denizden gelmiş.
Yapma yapma. Yapma.
Ben sana dedim ama Furkan.
Furkan.
Burada sıkıntı yok abi. Başka adamlar da var. Bana bakarsınız her türlü. Hiç problem değil abi.
Kanka alana gitmen lazım ama orayı sal.
Lan gitsene gitme takıldı.
Ona sıkıyorlar. Ona sıkıyorlar. Sıkıntı yok abi. Alırsınız beni. Her türlü alırsınız abi. Beni alırsınız her türlü.
İnşallah.
Adam izliyor bu
Adam oynamıyor. Benzinlikte de adam var. Adam darlıyor bunları abi.
Tamam bir saniye dursana. Sudan çıkacak adam olacak. Sudan çıkılıyor mu?
Ben de soldan
Ertem abi sağımda iki vardı abi.
Çıkılır mı bilmiyorum, bakacağım.
Biri vurdum abi.
Süpersin, öldü o direkt.
İki suda gördüm.
Yapma.
Ufuk kaldırsana.
Yok tutsana. Bombalayacağım.
Abi bir çıkabilirsen.
Ersin bombayı bence bekle. Şu boostunu fullesene Ersin be.
پیانۆ وەرە پیانۆ وەرە پێش. کیان داوم کردووە. دەرەوەی زۆنن. توخوا نا توخوا کەمپەر.
تۆ نەفەی لێ ئاگای لێ بی.
شتم نەخۆش بێت، شتم
نا توخوا نا توخوا نا توخوا نا.
باشە کاکە. بینی دەبینی وەڵا.
والله دەیبینم گولەیەم فۆڕێندە بە خۆت بوو.
ئەی شتێ بیتی لە من تێکدا قەبری بزانم.
وست وست.
Ben adamların dibine gireceğim sağdan ya. Başka yapacağım. Ve sayı çok fazla.
Abi ikisi
Siste sorun yok da.
Var abi, gel, gel. Attım buraya.
Solda adam var ha, ona göre.
Da var. Yeni çıktı adam sudan biri.
Ben de MK var. Ben direkt çarptım.
Birimiz ses mi geldi?
Abi oradan çıkarsak ölürüz.
Nereden çıktı? Ha, sudan mı?
O şu an önünde bekliyor. O adam önünde bekliyor bak, dikkat et.
Aynen burada burada.
Bomba var abi.
Ben alıyor alıyor, beni alıyor. Tutabiliyor musun?
Çok az.
Tutsana, tut tut tut. Tut tut.
Bomba geldi abi.
Yok siz.
Furkan can çok az.
Tutsana, tut tut.
Abi tutman lazım. Tut sen tut, ben bakıyorum.
Furkan sağdan git, sisin içinden git Furkan. Furkan sağdan.
Furkan MK ile oynasana, canı az zaten.
Git git. Git Furkan git.
Sağdan sağdan sağdan.
Bomba atın, bomba atın abi.
Köprü başında Furkan.
Bir canı var abi, bir canı var. Helal olsun abi.
Tamam öldü.
Atla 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 atla.
Furkan.
Wow.
مایکتان ئاریا موف. دایگیرسان گەوادە. ئۆهۆ گەواد کردن قەشمەر.
Öldüm ben abi alana.
Kayada kayada Ersin.
Onu alırsanız ben yaşarım.
Bitti o.
Helal, çok iyisin.
Abi.
Girdin mi?
Yok abi.
Ersin abi kit basayım mı abi? Dursana abi.
Ben kit basıyorum bir dakika.
ئەوێ بمرن، ئەوێ بمرن. قەشمەر بوون، قەشمەر بەخوا. هەرەو ناکرێ کاکە، هەرەو ناکرێ. لەگە شەرەفی زارەو ناکرێ.
ئەم سارەکەشان فنیش وەرگرێت. ئەو دی پێ ئیزە تازە و کوشتی ئەو لە متێکە ئەو بێشەڕەفە لێ.
کوشتم، تەواو مرد،
تۆ تڕ پتڕ بەدی پیلەمی دەدا کورە برام دەواز بینە.
هەرەو ناکرێ کاکە، هەرەو ناکرێ. یەک down، دوو down ە.
والله بژی بەس بیدایەک ئەمت برد بە لەگە خۆ ئەم پێشم گوتی بووم ببە.
من چوزانم ئەو گەوادەیان ماوە.
پێکەوە ئێستاوانە ماتەوا کردبوو. کام بەرامبەران دەکەینەوە ئەگەر بێنە دەرێ.
یەکسەر ڕێدیەکەین، یەکسەر ها چەند سانی کێن و ڕێدیەکەین. بەخێر بێ دانا گیان.
والله بەفشە دیان کوشتین بە قورعانە ومە دەکرد بەس یەک کیلۆمە.
بەخوا نەیگرت یەک وەن ڤی سێ چوار بکەم.
وەڵا کردتە قەشمەڕ.
قەشمەرم کردن کاکە، هەرەو نەم پێکرێ. ئێ والله هەرەو نەم پێکرێ بە تاقیتەنی.
ولو فنیش نەبوو فنیش.
نازانم.
Abi solda da bir tane vardı ya.
Ha zıplıyor. Tamam tamam zıplıyorlar lan. Gel gel. Ben de adamları arıyorum. Uf, elinden silah düşürme ama. Ne olur ne olmaz.
Tamam abi.
Kardeşim. Silahları bırakın, silahları bırakın. Öyle konuşalım. Silahlarla kasıyor, kasıyor.
Abi Hello.
Gelin gelin. Gelin gelin.
selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Vallahi var ya, helal olsun.
Kardeşim nasılsınız? İyi misiniz?
Vallahi iyi. Sormalı. Sizde ne var ne yok?
İyi valla. İyi savaştınız ha orada.
İyi
Vallahi biz he, aynen öyle. Biz de bir baktık.
<laughs>
sınızı yayına kapat.
Siz de üstünüzler.
Ya eyvallah kardeşim.
İyi oldu vallahi ya. Sevindim vallahi diyor. Almamıza.
Bir kişi gitti bizden. Yazık oldu ama sıkıntı yok. Win'i aldık ya.
زۆر لێدا بە داونی.
بەقدر یەک جوولەکەم ئا jump یان بۆکەن ئا team up, team up, report team up.
ئەم پێگاتن. خۆت لێدا. تۆ بەشم بە ڕاندی کە بێ.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
باشە.
ناچێ ڕقم حسابیان کە بۆت بۆ تەمام.
No, look.
They are team up. They kill us and they give him the win. That's how he's on the rank killing, rank whatever you call it. Rank point. That's how you collect the point. <laughs> Ah.
Reporting again. ئەی داوان چەندەی؟ هذا غير
بێ ئەخلاقانەش لە ئێمەیانەیە. ئەو گەوادانی ئەم گەراجە بەس لە منیانەیە.
یانە مام دیتت لە پشتۆ خۆوانیانی دیار بوو سکواتیانی دیار بوو یانە دا ئاگا بوو.
Team up. گەوادی ئاوە کێڵ کۆکاتەوە.
Aynen aynen.
Abi şu sarılığıyla bir tava yapsan ya.
Efendim. Ama yeleğim yok ha. Yeleğim yok ama.
Ben vereyim, ben vereyim.
Ver ver.
Bende de var parçalı.
Benimki de hatta çıkaralım ya yeleği.
Heh. Aa gitti. Gitti yelek gitti.
Çıkaralım yeleği. Bir saniye yelekleri çıkaralım.
Yasin yeleği mi aldın? Ne yaptın?
Bir saniye yelekleri çıkaralım o zaman.
Yeleği aldı. Yeleği ver.
Bir saniye.
<laughs> Yok yeleksiz olmaz, yeleksiz olmaz.
Atmıyor.
Yelek olsun ya.
Ver ver adama yeleğini ver.
Gel gel.
Atmıyor.
Gel gel
Ver yeleğimi.
Yeleği
bende var.
Heh tamam.
ver, yeleği adama ver.
Ha, attı.
Tamam.
Başka yok bende.
Tamam tamam. Onun da yeleği ya.
Bende yok.
25 puan var zaten fark. Alsın. <laughs>
Tamam.
Ha şuradan şöyle. Burada oynayalım. Burada mı oynayalım? Turuncuyla. Hadi ben öyle. La bu ne? Kime vuracağım ben?
Dur kaç.
Oh!
Yuh.
Hadi be.
Yasin bizi bitireceksin Yasin.
O çok iyiydi vallahi.
Elinize sağlık.
<laughs> Yok ya yok.
Güdümlü var mı ya?
Sen de eline sağlık.
Ha, vur AVM'de Kar 98'de.
Güdümlü var mı arkadaşlar?
Hep
Patlayalım isterseniz. Ya da normal silahla da ölebiliriz.
Hadi gel ya. Var dur bakayım. Bende yok herhalde ya.
Olur, tek tek öldürebilirsin.
Kaldır beni. He ya tek tek öldür ya.
He tamam.
Aynen.
Kardeşim Allah'a emanet.
Beni öldür. Bak beni öldür.
Heh kimi?
Eyvallah elinize kolunuza sağlık. Bak sarılayım sana.
Hadi bakalım. Elinize sağlık. Elinize sağlık. Çok teşekkürler.
Sizin de, sizin de.
Eyvallah sizin de elinize
Eyvallah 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 eyvallah.
Yayını aç, yayını aç.
İzlemek diyor.
Yayını aç.
Telefon nerede? Hı, buldum.
Yayını aç.
Açın ulan yayını.
Telefon nerede?
Kanka sağlam puan vermiştir ha.
Memo getir lan telefonu.
20 20 ne?
13 puan Memo. Keşke konuşmasaydın ya Memo.
Eksi 13 yedim ben de.